Aşılarımız bitti bu ağaçta. Budanacak bir iki dal var orada. Kestiğimiz yerlere zaten aşı macunu sürüyoruz. Şurada kurtlaşma var. Biraz içini temizledim. Buraya da macun sürüp dolduracağım. Kestiğimiz yerlere macundan kapatıyoruz. Daha sonra çok az bir şey bir bordo bulamacı gövdesine, aşı yerlerine değil. Ondan sonra Nisan bittiği gibi de, yani Nisan'ın 15-20'sinde tarım kireci gövdesine attıktan sonra daha korkma. İşte buraları böyle doldurmamız gerekiyor. Temizledikten sonra içine.